Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. sınıf 2. dönem 1. yazı sorularını çözeceğiz. 6. ve 7. ünite konularını kapsayan bu sınav sonunda da mini bir test olacak. Umarım faydalı olur. Haydi başlayalım. Write the words under the pictures. Kelimeleri doğru resimlerin altına yazalım. Etraf evet, resimlerini gördüğümüz materyalleri yazılarıyla eşleştireceğiz. İsterseniz önce yukarıdaki kelimelerin anlamlarına bir bakalım. Altıncı ünitenin konusu bu. Fun with Science ünitesinin konusu. E, Goggles. Goggles. Koruyucu gözlük. E, line up. Line up sıraya girmek. Hatta bununla ilgili bir şarkı var. Line up, line up, everybody line up diye. E, bu şekilde şarkıyla ve daha çok aklınızda kalır bazı kelimeler. E, Caesars. Caesars. Makas, birinci üniteden bildiğiniz bir kelime bu. Fill with water, e, suyla doldurmak. Bunu aynı şekilde pour da kullanıyoruz çocuklar. Pour da karşınıza çıkabilir. Glass, bardak. Paper towel, e, kağıt havlu. Bottle, şişe. Pebbles da çakıl taşı. Ee, hadi şimdi eşleştirelim. İsterseniz ben yapmadan önce siz bir uğraşın, deneyin. Ondan sonra hem kendinizi test etmiş olursunuz. Şimdi cevapları açalım. Birinci resmimiz. Paper towels. Paper towels. Two. Glass. Glass. Three. Bottle. Bottle. Four. Line up. Line up. Five. Pebbles. Pebbles. Six. Scissors, scissors. Seven, pour. Bu da pour olarak geçmiş. Pardon, bunu ben pour olarak yazdım. ama Fill with water da olur, pour da olur. İkisi de oluyor çocuklar. Sekizde, en sonunda, goggles, goggles. Evet, ilk bölümümüz bu şekilde. Genelde ilk bölümlerde bu şekilde resimle işleştirme çıkacak. Evet. İkinci bölümümüze gelelim. İkinci bölümde yedinci ünitemizin konusu JAPS jobs konusu. JAPS'ta meslekleri öğreniyoruz. Mesleklerin nerede çalıştıklarını, yerleri öğreniyorduk. Hem kısaca bir tekrar yapmış olalım hem de örneğimizi çözelim. İsterseniz örnek üzerinden gidelim. Siz burada da durdurup kendiniz yapabilirsiniz. Ben başlıyorum. Evet, ikinci örneğimiz yapılmış size örnek olarak. I'm a teacher. I work at a school. Ben bir öğretmenim. Okulda çalışıyorum. Work. Work çalışmak anlamında, ee, çalışmak fiil, e, fiilinden sonra et geliyor. Ona dikkat edin çocuklar. Work at. İkinci e, resme bakalım. Resimde ne görüyoruz? Bir doktor görüyoruz değil mi? Doktor zaten biliyoruz. E, birkaç meslek e, Türkçe'de geçtiği için gayet kolay öğrenmesi. I'm a doctor. I work at a hospital. Evet, ben bir doktorum, hastanede çalışıyorum. Üçüncü resme bakalım. Üçüncü resimde bir çiftçi görüyoruz. Neydi çiftçi? Farmer. I'm a farmer. I work on a farm. Bakın bunlar da çalıştığı yerler birbirine benziyor. Mesela farmer, çiftçi, farm, çiftlik anlamında. Çiftlikte çalışıyorum. Bunlar da size ipuçları kolay. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda bir itfaiyeci görüyoruz. Bakın burada da zaten kopyayı vermiş. Fire station değil mi? E, ne demekti itfaiyeci? Fireman. Fireman. E, I work at the fire station. Ben bir itfaiyeciyim. İtfaiye istasyonunda çalışıyorum. I work at the fire station. Beşinciye gidelim. Beşincide de bir restoranı görüyoruz. Bakın orada yazıyor zaten. I'm a chef. I'm a chef. I work at a restaurant. I work at a restaurant. Ben bir şefim ve restoranda çalışıyorum. Altıncı turda da bir polis görüyoruz. I'm a policeman. I'm a policeman. I work at the police station. Bir de a police woman var. Çocuklar polismen. Erkekler için polis woman da bayanlar için kullanılıyor. Bayan polis anlamında karşınıza çıkarsa bilmiş olursunuz. Diğer bölümümüze geçelim. Burada da yine mesleklerle ilgili Fill in the blanks with the people's job. Boşlukları insanların meslekleriyle dolduralım. Şimdi burada mesleklerin neler sevdiğinden bahsetmiş. Bakın like var. Like sevmek demek de ne yapmaktan, ne yapmayı sever. Bakalım she likes singing songs. She works at a music hall demiş. E, o şarkı söylemeyi sever ve nerede çalışıyoruz? Music hall. E, müzisyen demek yani şarkıcı anlamında ne diyoruz? Singer. Singer, yes. Zeynep is a singer. She likes singing songs. She works at a music hall. And i̇kinci sorumuza geçelim. He likes flying. Flying. Uçmayı seviyormuş. He works at an airport. Airport, havaalanında çalışıyor. Evet nedir cevabımız? Pilot. Ali is a pilot. Ali bir pilottur. He likes flying. Uçmayı sever. He works at an airport. Havaalanında çalışır. Üçüncü sorumuza geçelim. She likes dancing. She works at a studio. Evet dance zaten bildiğimiz bir kelime. Dancer da dansçı. O bir dansçı dans etmeyi sever. Dördüncü sorumuzu açtık. She likes studying lesson. He he studies at a school. E, o bir öğrencidir. Ders çalışmayı sever ve okulda çalışır. Okulda çalışanımla bakın çalışmak fiiliydi study. Study da oradan geliyor. Hemen hemen benziyor kelime olarak. Son sorumuzda he likes writing. Bakın bunlar çok olarak benziyor. Write, study, İkisi de birbirine benziyor. Er getirdiğimizde de meslek olmuş oluyor. Bunda da aynı şekilde writer, writer diyoruz. Söylerken şu W'yu söylemiyoruz. Writer. Mehmet is a writer. He likes writing. He works at home. O bir yazar. Yazmayı sever. Yazar nerede çalışıyormuş? Evinde çalışıyormuş. Evet, diğer bölüme geçelim. Evet, bu da e, yer e, içinde, üstünde, altında e, ifadeleri kullanacağız? İsterseniz bir anlamlarına bakalım önce. In içindeydi. In. On üstünde. Under altında. Behind arkasında. In front of'ta önünde. Şimdi biz de kutunun içindekileri, kelimeleri boşlukları dolduralım. The ball is. The ball is neresinde kutunun? Altında değil mi? Burada topun nerede olduğunu söyleyeceğiz. Bunları karıştırmayalım. Başta topu de söylediyse topun nerede bulunduğunu söyleyiz Kutunun değil. Evet, top kutunun altında değil mi? Under. The ball is under the box. The ball is under the box. İkiye geçelim. The ball is neresinde kutunun çocuklar? Arkasında değil mi? The ball is behind the box. The ball is behind the box. Top. Kutunun arkasında. Üçüncü sorumuz. The ball is in front of the box. Önünde. The ball is in front of the box. Dördüncü sorumuz. The ball is içinde neydi? In. in. Bunlarla ilgili şarkılar var. İnternetten bulabilirsiniz. Şarkıyla daha iyi aklınızda kalır. Sizlerde böyle bir materyali mesela kalem kutunuzun içine kaleminizi koyup My pencil in the pencil case diyebilirsiniz. Sizler de böyle örnekleriniz kendiniz söyleyip çoğaltırsanız daha çok aklınızda kalır. Geçen sorumuz, son sorumuzda üstünde the ball is on the box. The ball is on the box. Top kutunun üzerinde. Bu da bu şekildeydi. Burada da yine mesleklerle ilgili bir konu Where do you work? Where? Nerede demek çocuklar. Where? Nerede? Hatta ilk ünitelerimizi hatırlarsınız. Where are you from diye soruyorduk değil mi? Nerelisin? O da aynı şekilde where, nerede anlamında. Nerede çalışıyor? Yani burada mesleklerin nerede iş yaptığı, nerede görev yaptığını yazacağız. İkinci bölümümüzde de what is your job? What's your job? Senin mesleğin ne? Burada mesleği söyleyeceğiz. Burada da nerede çalıştıklarını yukarıdakilerle eşleştireceğiz. Haydi başlayalım. Hospital. Yer bildiriyor değil mi hastane? Hospital. Farm. Neydi farm? Çiftlik. Theater. Tiyatro. Restaurant. Zaten Türkçe'ye geçmiş. Şimdi mesleklere geçiyoruz. What's your job? Singer. Şarkıcı. Chef. Fireman. itfaiyeci. Waiter. Waiter. Garson. Vet. Veteriner. Dancer. Dancer da dansçı. Evet şimdi burada da e, bu bölüm meslekleri yapmayı sevdikleri eylemlerle eşleştireceğiz. Mesela hangi meslek neyi yapmayı sever? Burada bakın örnekler verilmiş. Hemen başlayalım. A teacher, teacher. Öğretmenler neyi sever? Biz öğretmenler çocuklara öğretmeyi severiz. Değil mi? <laughs> o yüzden a teacher likes teaching children diyerek birinciden başlayalım. Teach, bakın aynı kökten geliyor. Teacher, öğretmen. Teach, öğretmek anlamında. Teacher likes teaching children. İkinciye bakalım. A dancer likes. Dansçı neyi sever? Tabii ki de dancing. Bakın zaten bunların kelime kökleri benzediği için çok kolaylıkla işleştirebileceğiniz yapılar. Burada da a waiter likes. Garson neyi sever? Serving food. Yemek servisi. Servis zaten Türkçe'ye geçmiş. Yemek servis etmeyi sever. Dördüncü sorumuz a nurse. Nurse neydi? Hemşire. Hemşireler neyi sever? helping patient. Help kelimesini duyacağız burada. Birkaç yer üzerinde evet, duyacağız. Help yardım etmek. Patient burada hasta demek. Hastalara yardım etmeyi sever. Ya da burada people da diyebiliriz. İnsanlara yardım etmeyi sever. A nurse likes helping patients. Beşinci sorumuz. A vet likes helping animals. Hayvanlara yardım etmeyi sever veteriner. Evet son bölümümüzde de mini bir test yapacağız. Ee, beraber yapalım. Beşinci üniteyle ilgili, pardon altıncı ünite, science, e, fun with science ile ilgili. Hemen bakalım resmi anlatan kelime aşağıdakilerden hangisidir? Evet resimde ne görüyoruz? Çiçekleri sulayan bir çocuk görüyoruz değil mi? Neydi sulama? Water the plant. Water the plant. İsterseniz diğer şıklara da bakalım. Scissors makastı. Fold katlamak. kağıt katlamak olarak kullanılabilir. Cover da üzerine örtmek, kapatmak anlamında Cevabımız B. Water the plant. İkinci resminizde e, resmi anlatan kelime hangisidir? Evet, makasla bir kök kesiliyor değil mi? Neydi? Kesmek. Cut. Cut. genel bunu putla karıştırıyorlar. E, yazılışı aynı gibi ama put koymak, bir şey koymak anlamında. O yüzden dikkat edelim. Plant, e, bitki dikmek. Drop, drop, damla, damla damla düşmek anlamında. Damlamak. hatta şöyle aklınızda kalabilir. Drop, drop. Drop, bakın damla sesi çıkarır gibi sanki o şekilde söyleyebilirsiniz. İkincisi de kat dedik. Üçüncü sorumuza geçelim. E, altıncı ünitede bunun Türkçe'si ne demek, bunun İngilizcesi ne demek diye sormayı öğrenmiştik. What is science in Turkish? Türkçe'de science ne demek? Science neydi? Bilim, değil mi? Scientist olursa bilim adamı oluyordu. What is deney in English? Deneyin İngilizcesine, deneyin İngilizcesi de experiment. Evet çocuklar, sınavımız burada sona erdi. Umarım faydalı olur. Tekrar görüşmek dileğiyle.